Biraz farklı bir video olacak. Gerçekten ne kadar çalıştım ben de tam olarak bilmiyorum. Yarın videonun sonunda sizle beraber ne kadar çalıştığımı tam olarak öğrenmiş olacağız. Şu an arkadaşlar Dubai'deyiz. Hemen şöyle size haritadan göstereyim. Dubai'den yarın uçuyoruz. Şu şekilde aşağı doğru Texas Houston'a gidiyoruz arkadaşlar. Bu bizim yaptığımız en uzun uçuşlardan bir tanesi. 16,5 saat sürüyor uçuş. Videoyu neden peki bugün başlatıyorum? Çünkü yarın sabah kalkacağım için valizi yarın uğraşmak istemiyorum. Yarın sabah kalkıp üniformamı giyip direkt evden çıkmak istiyorum. Valizi sizle bugün beraber hazırlayacağız ve yarın odadan çıkmadan arkadaşlar kronometreye başlatacağım. En son Texas'ta otel odasına girince kronometreyi durduracağım. Bakalım evden çıkıp otel odasına kadar kaç saat boyunca çalışmışım. Beraber onu göreceğiz. Şu valizi bir hazırlayalım önce. Öncelikle şu kabin bagajımızdan bir başlayalım arkadaşlar. Bu ön gözünde serviste giydiğimiz waistcoat var. Burada üzerinde isimlik var. Onun haricinde yanında burada dokümanlarım var, pasaportum var. Bunları zaten çantamdan hiç çıkarmıyorum. Burada arkadaşlar bizim fırında kullandığımız eldivenlerimiz var. Şöyle çok güzel eldivenler. <laughs> Onun yanında bu arkadaşlar uzun bir uçuş olduğu için burada bizim pijamamız var. Uçakta yaklaşık 3,5-4 saat kadar bir restimiz olacak. 16,5 saatlik bir uçuşta. Burada da tabii ki yanımda bu kulak tıkaçlarım var arkadaşlar. Bunları her zaman yanıma alıyorum çünkü uçakta uyumak gerçekten zor. Çok ses oluyor. Burada da bizim uçuşta yanımıza almamız gereken satış çantamız var. Onun haricinde bu çantanın içinde gene kalem var, kitap var. Burada kitap dediğim bu notebooklarım falan var. Onun haricinde tıraş setim var gene içinde. Geliyoruz valiz kısmına. Valiz kısmı için arkadaşlar ilk başta ben şuradan bir üniformamın yedeğini alıyorum. Bir tane yedek üniforma koyacağız. Şunu şu şekilde ön tarafa güzelce katlayıp koyuyorum. Ondan sonra arkadaşlar geldik en önemli alet bu travel adaptör diye geçiyor arkadaşlar. Şimdi Amerika'daki prizler normal Avrupa'dakinden farklı. Şu arkadaşlar Amerika'daki prizler bu şekilde giriyor. Arka tarafında da buradan Avrupa veya British İngiliz priz takabiliyorsunuz. Bendeki prizlerin yarısı Avrupa yarısı British olduğu için mesela arkadaşlar bakın bu Avrupa. Yani bizim Türkiye'de kullandığımız. Hop, yatağın diğer tarafında da ne varmış? Bu da arkadaşlar British. Çünkü Dubai'de bu British olanlar kullanılıyor. Nasıl ama yatağı falan da düzelttim var ya. Prodüksiyon mükemmel. <laughs> Hava durumuna bakıyorum arkadaşlar. 32 derece. Yani yanımıza bütün yazlıkları alacağız. Atlet, çorap, çanta, boxer, ayakkabı, bütün arkadaşlar hepsini aldım. Onun haricinde bir de yanıma şöyle ben bir yulaf alıyorum. Ne olur ne olmaz gittiğiniz yerde geceye denk gelirsiniz, otel uzaktır, bir şey bulamazsınız. Böyle yanımda her zaman bunu yedek olarak taşıyorum. Bozulmaz. Hiçbir sınırda da sorun çıkarmıyorlar. Onun haricinde arkadaşlar şöyle bir kamera setim var. Size video çekmek için tripod, kamera şu an elimde. Bunu böyle içine koyuyorum. Bunu ben bu çantaya koyuyorum çünkü bu çanta benim elimde olduğu için çok fazla, çok fazla sarsılmıyor. Çok böyle bagajda yol yapmıyor. Onun haricinde arkadaşlar Tabii şöyle bir çekmecem var benim. Çekmecenin içinde <laughs> şimdi göstereceğim. <laughs> Şöyle arkadaşlar farklı farklı paralar var. Bakın şu Rus rublesi. Bu Meksiko pesosu. Neymiş? Sri Lanka'nın parası, adını hatırlamıyorum. Euro var. Dolar var. Burada Çin yuanı var. Yani arkadaşlar bazı ülkelerde kredi kartı geçmiyor. Yani her yerde geçmiyor. Onun için mesela Rusya'da sizin kredi kartınız geçmiyor. İlla rubleniz olması lazım. Veya işte Çin'de hiçbir şey geçmiyor. Onun için yuanınız olacak. Veya işte Alipay olacak. Alipay bir sürü dert. Şimdi yarın giderken de yanımıza biraz dolarlarımızı alıyoruz. Dolarları da cüzdana koyuyoruz. Onun haricinde bir de arkadaşlar benim telefonumda yaptığım bir checklist var. Burada en son checklistime bakıyorum. Unuttuğum bir şey var mı diye. Dokümanlar, ID, cüzdan, eldivenler, waistcoat, kırmızı çanta, pijama, tripod, kamera, mikrofon, şarj aletleri, atlet çorap, yedek üniforma, yulaf, döviz, travel adaptör diyor arkadaşlar. Bunların hepsini şu an aldım. Yarın sabah kalkıp uçuşa hazır bir şekilde tıraş olacağız. Ondan sonra çat evden çıkacağız. Beraber Texas'a gidiyoruz. Her şeyi hazırladım. Saat arkadaşlar 9:45. Şimdi YouTube'dan şöyle bir podcast açıp uyumaya çalışacağım. Sabahki alarmı da 5:50'ye kurdum. Artık ne kadar erken uyuyabilirsem o kadar iyi. Görüşmek üzere. Şimdi benim otobüs 6.30'da. <laughs> Şu an 40 dakikam var. Hemen duş alıp tıraş olup üniformayı giyip çıkacağız bakalım. Ben akşam 9:45'te yattım da açtım, arkadan bir şeyler oynuyor. Bir tane dizi oynuyor. Podcast oynuyor. En son saate baktım. Gece 05 olmuş. Yani ben işte 12.30'da falan uyumuş olsam 4-5 saat anca uyudum. Neyse, bu gittiğimiz yatı uzun bir yatı arkadaşlar. Amerika yatıları genelde uzun. Bu 50 saatlik yatı. Onun için yanıma bilgisayarı da alacağım. Yani bol bol inince uyuyacak zamanımız, gezecek zamanımız olacak. Bir de video editlerim. Şu an ayın 27'si. Saat kaç oldu? Saat 6 çeyrek arkadaşlar. 15 dakikam kalmış. Şöyle ceketi giyeceğim. Ondan sonra alacağımız başka bir şey kalmadı. Hemen gideceğiz. Otobüse yetişeceğiz. Kravat da bu şekilde. <laughs> Her şeyi hazırladıktan sonra valizin üstünüze geliyoruz şu şekilde. Bir dakika boyunca oturuyoruz. Odaya şöyle bakıyoruz. Eğer unuttuğumuz bir şey var mı? Her şeyi aldık mı diye. Her şeyi almışım. Şarj aletini almışım. Genelde şarj aletini unutuyorum. Ve arkadaşlar kronometremizi başlatalım. Şu an saat 6:25. Size tabii ters görünüyor ama 6:25. <laughs> Kronometre.
00 başlatıyoruz ve otobüsümüze koşuyoruz. Hadi gidelim. Takipçide denk geldim arkadaşlar yine. <laughs> Şu kırmızılar eğitime gidenler. Aynı zamanda üniformalı olup da otobüse binenler gene eğitime gidiyorlar ama eğitimin artık son haftalarındalar. Ay, bizim otobüste bu. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben havalimanına geldim. Bundan sonrası çekmem maalesef mümkün değil bazı regülasyondan dolayı. Onun için sizle Texas'ta görüşürüz. 20 saat sonra falan herhalde. Yeah, nice recording.
Ah, you can press from here as well.
Yeah, from here you can start as well.
Ah, nice.
Arkadaşlar indik uçaktan. Şu an saat kaç bakacağız beraber.
You do your thing, I'll watch it.
Yeah, no problem. Şu an 20 saat 28 dakika olmuş. 3 öğün yemek, uyku, video yazdım. Yeni fikirler buldum. Hayatı sorguladım. <laughs> Ülke değiştirdik, kıta değiştirdik. Şu an Texas'tayız. Ha, kulaklık düştü. Otelde konuşma yapacağım. Burası biraz kalabalık. <laughs> Görüşürüz otelde. <laughs> 24, 26, 30 tane çanta. Arkadaşlar video uzasın diye sonsuz bir otel koridoru yapmışlar. Benimki de en son herhalde, gidiyoruz bakalım. <laughs> Kolay ya. Ve kronometreyi durdurma zamanı geldi. <laughs> Bakalım kaç, ben de merak ediyorum. 21 saat 26 dakika olmuş arkadaşlar. Şu an saat, telefondaki saat buranın saatine döndüğü için hemen şöyle kendi saatimden göstereyim. Saat arkadaşlar 3:51. Yani bugün sabah 5:50'de kalktık. Yaklaşık kaç? İşte 21,5 saat. Görevdeymişiz demek ki. Ben bu kadar olacağını beklemiyordum. Daha 20 saatin altında olur diye bekliyordum ama demek ki çok çalışıyormuşuz ya. <laughs> Moralim bozuldu. <laughs> Otobüste de bir şeyler çektim ama hiç uçaktan geldim. Şu anda gerçi yani konuşacak şeyim yok. IQ'm 5'e düştü şu an. Neyse arkadaşlar bu şekilde kafam gözükmüyor değil mi? Neyse. Şöyle biraz yukarı koyayım.
Yani uzun bir uçuş bu. Diğer uçuşlarımız bu kadar uzun değil. Bu yaptığımız uçuş en uzunlardan bir tanesi. Yani top 5'tedir. İşte bir Yeni Zelanda var çok uzun. Ondan sonra Los Angeles var çok uzun. San Francisco çok uzun. Texas çok uzun gene. Yani bunlar en uzunlardan birkaç tanesi. Yani diğer görevler bu kadar uzun değil. Ama demek ki bu kadar saat çalışıyoruz. Neyse arkadaşlar, şimdi burada bizim 2 gün yatımız var. 56 saat diyorum. 50 saat yatımız var. Bayağı uzun bir yatı. Gideriz biraz da şehri gezeriz. Ben bu videoyu burada bitireyim. Hiç diyecek bir şey de bulamıyorum yani bak. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben şöyle bir duş alayım, bir yatayım. Şu an işte ben uyanalı çok saat olduğu için hesaplayamıyorum da kafam gitti. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Sorularınız varsa videonun altında yorum olarak bırakabilirsiniz. Bütün yorumları okumaya çalışıyorum. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum bildiğim kadarıyla. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. <laughs>